Uzak dur benden. Dokunma bana. Ben abim için buradayım. Onun canı için. Başka bir şey için değil.
İyi işte. Bedelini de sen ödeyeceksin.
Sakın yaklaşma. Yaklaşma diyorum.
Abi! Çık dışarı abi! Konuşacağız bütün her şeyi abi. Bunu bize nasıl yaptın anlatacaksın. O kız bu eve nasıl gelin geldi anlatacaksın abi.
Aileme bir şey yapmasına izin vermeyeceksin değil mi? Bunun için evlendim seninle. Söz ver bana. Sen de, kardeşin de bir şey yapmayacaksınız aileme değil mi?
Sence senin ailen için hayattaki tek varlığım olan kardeşimi yakar mıyım? Kan akmayacaksa kardeşim için akmayacak.
Eyvahlar olsun.
Ne oluyor anne ya?
Cihan oğlum.
Abi çık diyorum! Çık dışarı! Annem mezardayken, babam yatağa düşmüşken sen kanlımızın kızını nasıl gelin getirirsin bu eve abi?
Cihan Bey oğlum yapma.
Karışma bana!
Abinler yatmışlardı, uyumuşlardır. Yarın sabah konuşursunuz.
Anamın babamın intikamını almadan o kız bu konakta rahat uyumayacak. Anladınız mı beni? Eğer abim yapamıyorsa ben yapacağım bu işi. Neredesin abi? Çık!
Cihan! Önce biraz sakinleş, sonra konuşalım.
Nasıl sakinleşeyim abi? Söylesene nasıl sakinleşeyim ha?
Can eve girelim, orada konuşalım.
Girmem! Girmem! Anamın katilinin kızının olduğu eve girmem ben.
Cihan!
Girmem dedim abi. Ya bunu bize nasıl yaparsın abi? Ha? Nasıl o kızı o eve gelin getirirsin? Nasıl rahat uyuyorsun o kızı o evdeyken?
Yeter!
Yetmez! Sen öğretmedin mi bize doğru yanlışı? Ha? Sen öğretmedin mi bize haksızlığın karşısında durmayı?
Cihan! Yeter dedim.
Yetmez! Annem bugün ikinci defa öldü abi. Senin yüzünden. O kız için vurdun bana. O kız için vurdun bana abi. Çok pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın.
Cihan nereye oğlum? Siz de ne aval aval duruyorsunuz? Herkes odasına.
Ben de bu evin hanım ağasıysam and içerim ki sana gün yüzü göstermeyeceğim. Yılan!
Annem bugün ikinci defa öldü abi. Senin yüzünden. O kız için vurdun bana.